Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın 805. haftasındayız. 805. haftamızda 30 Ağustos Dünya Kayıplar Günü vesilesiyle gözaltında kaybedilenlerin ve onların ailelerinin dünyanın her yerinde benzer olan yaşadıklarına dikkat çekmek istiyoruz. Kayıp aileleri adına önce bize 1995 yılında İstanbul'da gözaltında kaybedilen Fehmi Tosun'un kızı Jiyan Tosun seslenecek.
Yarın Birleşmiş Milletler'in gözaltında kayıplara dikkat çekmek amacıyla ilan ettiği 30 Ağustos Dünya Kayıplar Günü. Bu vesileyle yıllardır dile getirdiğimiz talebimizi yenilemek istiyorum. İnsan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak ısrarla talep etmemize rağmen Türkiye, bütün kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni imzalamama konusundaki tavrını değiştirmiyor. Bunun nedeni son derece açık. Devlet kendi himayesinde gerçekleşen suçlarla yüzleşmek istemiyor. Aksine bizzat kaybetme eyleminde yer alan failleri, kaybetme eyleminin emrini veren, bunu destekleyen veya açığa çıkmaması için her türlü hukuksuzluğa göz yuman, devletin her kademesindeki kişileri aklamak ve cezasızlıkla korumak istiyor. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi ise devletin yürüttüğü politikanın aksini öngörüyor. Sözleşme kaybetme eylemini insanlık suçu olarak tanımlıyor ve zaman aşımı süresini fiilin ağırlığıyla orantılı olması gerektiğini söylüyor. Yine sözleşme, taraf devletlerin kaybetme eylemini kendi iç hukuklarında suç olarak tanımlanmasını ve kaybetme eylemini gerçekleştirenlerin etkin bir soruşturmayla yargı önüne çıkarılmasını öngörüyor. Devletlerin kayıplar konusundaki politikasının değişmesi, Birleşmiş Milletler bütün kişilerin zorla kaybedilmesine dair sözleşmenin imzalanması ve sözleşme hükümlerinin uygulanması için kayıpların bulunması ve kaybetme eyleminin sorumlularının yargı önüne çıkarılması için mücadelemize devam edeceğiz.
Yine kayıp aileleri adına 1995 yılında İstanbul'da gözaltında kaybedilen Rıdvan Karakoç'un kardeşi Hasan Karakoç seslenecek bize.
Yarın 30 Ağustos Dünya Kayıplar Günü. Bu vesileyle kamuoyuna sesleniyoruz. Gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz de sizler gibi anne, baba, eş, evlat, nene ve dedeydiler. Evlerinden, otomobillerinden, işyerlerinden, sokaktan, otobüslerden, güvenlik güçleri tarafından zorla alınıp götürüldüler ve işkence edilerek yok edildiler.
Çoğunun hala bir mezarı bile yok. Biz kayıp yakınlarını ise sevdiklerimizin başına ne geldiğini, nerede olduklarını bilememenin ve adalete ulaşamamanın acısına mahkum ettiler. Bizim talebimiz açık ve net. Devlet kayıplarımızın akıbetini açıklasın. Sevdiklerimizi kaybedenleri yargı önüne çıkarsın. Adil bir biçimde cezalandırsın. Kısacası devlet kendi anayasasından doğan görevlerini yerine getirsin. Kayıp yakınları olarak 30 Ağustos Dünya Kayıplar Günü'nde bir kez daha iktidara Birleşmiş Milletler Kayıplar Sözleşmesi'ni imzalaması ve uygulaması çağrısında bulunuyoruz. Biz haklı mücadelemizi sürdürmekte kararlıyız. Ağır baskılara maruz kalsak da, şiddet görsek de, gözaltına alınsak da kayıplarımızı aramaktan ve anne babalarımızdan bize emanet Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz.
805. haftamızın basın açıklamasını 1995 yılında Ankara'da gözaltında kaybedilen Ayşenur Şimşek'in ablası Fatma Şimşek okuyacak.
Dünya Kayıplar Günü'nde kayıplarımız için adalet istiyoruz. Birleşmiş Milletler kayıplar sorununa, gözaltında kaybedilenlere ve kaybedilenlerin yakınlarının acılarına dikkat çekmek amacıyla 2011 yılında 30 Ağustos'u Dünya Kayıplar Günü olarak ilan etti. Gözaltında kaybetme kavramı hukuki bir terim olarak karmaşık gibi görünebilir. Ancak gözaltında kaybedilen insanların hikayeleri son derece basittir. Onlar evlerinden, iş yerlerinden, otomobillerinden, otobüslerden, kafelerden, sokaklardan çok sayıda tanığın önünde devletin güvenlik güçleri tarafından zorla alınılıp götürüldüler ve bir daha geri dönemediler. Elbette ki sadece gözaltında kaybedilenlerin değil, arkalarında bıraktıkları insanların da acı, ızdırap ve bekleyiş yüklü birer hikayesi bulunuyor. Gerçeği öğrenememenin getirdiği belirsizlik, belirsizliğin getirdiği bekleyiş, adalete ulaşamamanın yarattığı derin boşluk, kayıp ailelerin hayatını adeta cehenneme çeviriyor. Kayıp yakınlarının yaşadıkları, AİHM tarafından sürekli olarak maruz kaldıkları belirsizlik, şüphe ve endişe nedeniyle işkence ve insanlık dışı muameleye maruz bırakılma şeklinde değerlendiriliyor. Ayrıca Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'nin 21 Temmuz 1983 tarihli Quinteros Uruguay kararında da kaybedilen şahısların birinci dereceden akrabalarının işkence ve kötü muamele mağduru olarak kabul edilmesi gerektiği görüşü benimsenmiştir.
Gözaltında kaybedilenlerin ve ailelerinin hikayeleri dünyanın her yanında benzerlik taşır. Bu hikayeler bir yanıyla ağır bir vahşet, sonsuz bir yas ve işkence taşısa da aynı zamanda en ağır koşullarda bile hakikat ve adalet için yürütülen onurlu bir mücadeleyi de içerir. Biz de bu mücadelenin bir parçası olarak sürdürdüğümüz barışçıl direnişimizden vazgeçmeyeceğiz. Dünya Kayıplar Günü vesilesiyle başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere devleti yönetenlere, kayıp yakınlarına yaşatılan hukuksuzluk ve işkenceye son verme çağrısında bulunuyoruz. Yargı makamlarına mevcut cezasızlığa son vererek gözaltında kaybetmelere ilişkin soruşturma ve kovuşturmaları tarafsızlık ve cesaretle yürütmeleri çağrısında bulunuyoruz. Ulusal İnsan Hakları Koruma Mekanizmalarına kayıp yakınlarının maruz kaldığı ağır ihlallere karşısında kuruluş amaçlarının gereği olarak harekete geçme çağrısında bulunuyoruz. İktidara Birleşmiş Milletler bütün kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair sözleşmeyi derhal imzalama ve uygulama çağrısında bulunuyoruz. 805. haftamızda bir kez daha hatırlatıyoruz. Zorla kaybetme bütün insanlığın utancıdır. Bu utancı yeryüzünden silmek için verilen çabanın bir parçası olarak verdiğimiz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. 25 yıldır tüm baskılara rağmen yürüttüğümüz barışçıl direnişimizi son kaybımız bulunana, son fail yargılanana kadar sürdüreceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Her hafta olduğu gibi 805. haftamızda da herkesi Covid-19 salgını nedeniyle sosyal medya hesabımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye ve yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.